İddia, şüpheliler, tanıklar, müştekiler ve etkin pişmanlık hükümlerinden yararlanma talebi, talebiyle açıklamalarda bulunan şüphelilerin beyanları. MASAK, Sayıştay, B D D K, USOM, Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğü raporları, bilirkişi raporları, H T S kayıtları, şüphelilerden ele geçirilen dijital materyallerin incelenmesi raporları, iletişimin dinlenmesine ilişkin tape kayıtları, arama el koyma tutanakları, mülkiye müfettişliği tevdi raporları, vergi ön inceleme raporları, kamera görüntülerine ilişkin inceleme çözüm tutanakları, kolluk araştırma tutanakları, tapu kayıtları, sivil havacılık uçuş kayıtları ve tüm hazırlık evrakları. Bunlardan yola çıkarılarak, çıkılarak yapılmış bir iddianame boş, öyle mi? Tek tek saydım. Vallahi okuması bile zor.
Ve hatırlayın, aslında bir hatırlatma da yapalım. O dönem Sayın Cumhurbaşkanı yaptığı grup konuşmalarında ahtapot ya da benzerinden bahsetti. Muhalefet dedi ki sen dedi işte bak dosyayı biliyorsun, savcılık sana dosyayı gösterdi dedi. E, Murat Bey'in söylediği kurumlar neresi? Devletin kurumları ve kime gidiyor bu raporlar?
Onu kastediyorum.
Tabii ki Sayın Cumhurbaşkanımız. Sayın Cumhurbaşkanımız devletin içindeki kurumlardan gelen raporlar neticesinde o dönem bu açıklamaları yapmıştı. Dolayısıyla yine yargının siyasallaştığı ya da Sayın Cumhurbaşkanı'nın emrinde olduğunda e, bu, bu, bu vesileyle bence çürütülmüş oluyor.
Yani